Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz telefonunuzda yenileme hızı, yani telefon ekranını yenileme hızını arttırma nasıl yapılır? Bunu adım adım uygulamalı olarak anlatacağım sizlere. Mutlaka arkadaşlar telefonunuzda bu ayarı yapın. Çünkü yeni aldığınızda yüksek hızda olmayacaktır. Şarj fazla gider diye, yani batarya fazla gider diye açık olmayacaktır. Orta derecede o standart olacaktır. Siz bunu yükseltin çünkü telefonlar ne kadar, uygulama ne kadar hızlı olursa sizin için o kadar işlevsel olacaktır. Şimdi öncelikle telefonunuzda ayarlar bölümüne geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın ayarlar bölümüne geldiğinizde burada hemen aşağıya doğru indiğinizde bakın ekran ve parlaklık diye bir bölme açılacaktır. Buna tıklıyorsunuz. Şimdi tıkladık. Burada aşağıya doğru iniyorsunuz. Bakın arkadaşlar buraya geldiğinizde dikkat edeceğiniz bazı noktalar var. Onu da söyleyeyim sizlere. Bakın yenileme hızı yazıyor. Siz buraya geldiğinizde burası sizde düşük gözükecektir. 60 veya 90 olarak da gözükebilir. Tıklıyorum üzerine. Şimdi tıkladım arkadaşlar. Bakın standart ve yüksek hız diye iki seçenek var. Burada siz geldiğinizde sizde varsayılan önerilen, yani şu olacaktır büyük ihtimalle. Çünkü bunda bakın güç tüketimi ile performansı dengelemek için yenileme hızı senaryolara göre dinamik olarak ayarlanır denir. Yani sizin telefonunuzu ilk aldığınızda varsayılan önerilen olacaktır burası. Siz gelip buradan özel seçime tıklayacaksınız. Bakın burada özele tıkladığınızda şurada bakın 60 ve 120 var. Bazı telefonların özelliklerine göre 90 da olabiliyor. Siz de artık hangileri mevcutsa buradan gelip misal 120 Hz varsa 120 Hz'yi tıklıyorsunuz. Daha önce misal 60 Hz'ydi. Bu 60 Hz olduğunda telefonda geçişler yaptığınızda daha yavaş yapıyor ama 120 yaptığınızda telefonunuz daha seri olabiliyor. Siz de buraya gelip 120 yapın. Bataryayı biraz daha, yani şarjınızı biraz daha hızlı yer ama telefon kullanmanızda bakın gördüğünüz gibi hemen tıkladığım gibi açıyor ve kapatıyor. Bazı telefonlar daha ağır çalışıyor. Bu şekilde siz de yenileme hızını artırabilirsiniz. Aklınıza takılan başka sorular varsa yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdilik iyi günler.